Uygulama sorusu dört nokta on iki, şekil dört kırk beşteki devrenin A B uçlarındaki Norton eşdeğer devresini bulunuz. Şimdi A ile B uçları arasındaki Norton eşdeğerini bulmak için bağımsız gerilim kaynağı kısa devre, akım kaynağı açık devre. Dolayısıyla on amperi devreden çıkarttık. Burası açık. Bağımlı kaynak olduğu için A ve B uçları arasına artı eksi V sıfır bir volt bağlıyorum. Buradan geçen I sıfırı bulacağım. Şimdi burayı toprağa bağlarsam burası sıfır volt, burası bir volt. Yani şuranın tamamı bir volt. iki V X. Burada V X eksi artıdan dolayı burası sıfır volt olduğu için V X bir eksi sıfırdan bir volta eşit. V X de bir volt. iki V X iki volt. Bura bir voltsa iki volt eklediğinizde bura üç volt oluyor. Buranın tamamı üç volt. Şimdi buradan geçen akımı bulmaya çalışıyorum. bir volt bölü iki ohm'dan sıfır nokta beş amper. Buradan geçen akım. Buradan geçen akım üç bölü altıdan sıfır nokta beş amper. Ya o akım da bu şekilde geliyor. Bura açık devre zaten. Buradan sıfır nokta beş amper geliyor. K C L gereği bu düğümde ikisi birleşiyor. sıfır nokta beş, sıfır nokta beş daha bir amper. Buradaki akım hangi akım? I sıfır akımı. I sıfırda bir amper çıkıyor. O zaman R N direnci V sıfır bölü I sıfırdan bir ohm olarak bulunuyor. Şimdi Norton akımını bulmak için A ile B uçları arasında kısa devre yapıyorum. Buradan geçen akım I N Norton akımı. Bura kısa devre olursa burası işlevsiz olur. Çünkü buradan akım akmaz. Buradan akım akmadığı için burası sıfır volt dersem şu kısa devreden dolayı burada sıfır volt. V X o zaman sıfır volt olur. Akım akmadığı için zaten yine sıfır volt da diyebilirsiniz. Ama şunu da görmenizi istedim. Burayı sıfır volta bağladığınızda toprağa şu kısa devreden dolayı bu düğümün tamamı sıfır volttur. sıfır volt eksi sıfır volt farkı V X'i veriyor. V X sıfır ise burası da sıfır volt. O zaman bura düz tel. Burası sıfır voltsa bu düz telden dolayı buranın tamamı sıfır volt. E burası sıfır volt. Buradan da akım akmaz. on amper nereden gider? Şu şekilde gider. Artık kendi üzerinde döner böyle. O zaman Norton akımı on amper. Görüşmek üzere, hoşça kalın.